Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar mega kullanacağız. Bunun için videoya bile girdim. Aha direkt açtım. Altı yaz, bir dakika bir dakika. Aksesuar aksesuar çıkma ama. Çıkma ama Frank işte olur kardeşim. Böyle az sevmiş gibi oldu. Neyse boş ver. Burada da arkadaşlar biraz kutularımız var. 3 çıkmadı. Jesse değil. Kim alsın? Spike alsın. Şöyle devam ediyoruz. Hadi. Yine güzel çıkmadı. Direkt hayır. Hayır ya. Abi neden hiçbir şey çıkmadı? Ben bunları başından biriktirdim. Neyse arkadaşlar. Sırf bu video için 6000 kupadan 7000 kupaya kastım. Ama <laughs> hiç fark yokmuş gibi olduğuna bakmayın. 1000 kupa falan kastım. Değdi mi? Bence <laughs> değmedi. Neyse arkadaşlar. Abi bir dakika, Frank'le bir maç oynamamız yok mu? Yeni geldi. Hop. Duo değil. Solo girelim. Let's go. Frank'i benim bütün arkadaşlarım da vardı. Ben bir tek çıkaramamıştım. O da güzel oldu. Sonunda ben de çıkardım. Ben bir ara çok fazla şey biriktirdim de taş. Hepsini harcadım ya. Keşke harcamasaydım. Brawl Pass alırdım. Bir sürü kostüm aldım. Bir de güzel de alamadım yani. Öyle kostümlerim iyi de değildi. Yani yeter ki kostüm olsun falan dedim. Onu hani onu vereceğimi şu an zaten 30 yarımına geldim şeyin, Brawl Pass'in. Keşke Brawl Pass'e verseydim, daha karlı olurdum. Hani hop. O güzel, Frank'i beğendim de şimdi düşük kupadayız. O da var. Hop hop hop. Güzel. Frank zaten iyi de şu an adamlar çok basit. Yani normalde bence bu kadar rahat alamam. Son adam nerede? Ya neden bu kadar internet böyle oluyor ki? Video öncesi hiç olmuyor. Neyse. Ay dur. O gördüm üstte. Şurada. Şurada bakın işaret ettiğim yerde. Şimdi hemen oraya doğru gidiyorum. Büyük büyüktür. Belki adam benden fazla büyüktür de sanmıyorum. Büyük olsa bile o kadar canı olacağını sanmıyorum. Ah. Ça. Ça ta ta. Yuh. Zaten ne ya. Arkadaşlar evet. Frank çıkardık. Sonra Frank'le oynadık. Sonra bu kadar. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Yüksek ihtimal bir dahaki Brawl Stars videosu yine çekersem onda da bu şekilde yapacağım. Hani bayağı biriktireceğim yine.
Yine biriktireceğim biraz. Sonra öyle açacağım. Ve bu sefer mesela 30'dan 60'a kadar biriktireceğim. Burada kaç tane mega kutu var siz sayın yani. Bu sefer biraz daha güçlü biriktirmeye deneyeceğim. 7000'den 10.000'e biriktirmeye deneyeceğim. Bakalım, 3000 kupa zor bir şey ama aslında başlasam yaparım gibi. Güzel, o zaman bu videonun sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.